Çok heyecanlı.
Hava öncelikle merhaba diyorum.
Merhaba.
Gezen Trek'le bugün geziyoruz. Slogan neydi? Sucuğunu kap da gel. Sucuk getirdik.
Mekan. Evet.
Yanında başka ne var?
Biberlerimiz var, domateslerimiz var, çayımız var.
beş Şubat.
Meşrubat, kola var mı bilmiyorum ama
Kaç yıldır yürüyüş yapıyoruz?
<laughs> yeni başladım sayılır.
Yeni.
Evet, birinci yılım.
Bu yeni başlayanlar bana çok denk geliyor.
Birinci yılım, üçüncü yürüyüşüm hatta.
Heybeliada var mıydı?
Ee, hayır.
Sen yoktun galiba.
Kınalıada, Burgazada.
İki adada yürüdün. Sonrası doğa mı?
Evet, sonrası burası.
Yalnız arkana bir beyefendi geldi şu an.
Evet, o gereksiz.
Gitti, gitti, gitti.
<laughs>
Benim her grupta herkese sıkça sormuş olduğum bir soru var.
Ben bir de şey
Bu tür etkinlikleri bizleri izleyenlere önerebilir miyiz?
Kesinlikle. Her yönden e, insanın ruhuna, şehrin yorgunluğunu alan, böyle inanılmaz derecede memnun olacakları etkinlikler. Herkesi bekleriz.
İnsanları hayata motive ediyor.
Evet.
Meslek?
Muhasebe.
Hangi semtten geliyoruz?
Üsküdar.
Üsküdar, Anadolu yakası.
Evet. Anadolu yakası.
Vermiş olduğun güzel değerlendirme için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Güzel etkinlikler diliyorum.
Hı hı.
Konu ne?
Ne konu? Ha,
Fotoğrafla alakalı bir söyleşi var galiba.
Evet.
evet.
İsim alabilir miyim?
Ufukcan Keskin.
Ufuk, Gezen Trek'le bugün sucuğunu kapta gel etkinliğindeyiz. Etkinlikle alakalı kısa bir değerlendirme alsam.
Ee, doğadayız.
Evet.
Doğayla iç içeyiz. Yürüyüşümüzü yaptık, alışverişimizi yaptık. Ee, şu an ateş yakma e, merasimini yaşıyoruz ve aynı zamanda fotoğraf çekiyoruz. Burada hamamımız var, orada salıncağımız var. Aynı şekilde çok güzel doğayla iç içe, huzurlu bir ortam. Şehirden uzak. Biraz e, uzak diyebiliriz yaşadığımız yerlere.
Kaç yıldan beri yürüyüş yapıyoruz?
Ya ben aslında çok aktif olamadım. Ee, geçen hafta şeye gitmiştik Burgazada'ya yürüyüş etkinliği açısından.
Tamam.
Bu hafta da buraya geldim. Gene aynı ekiple, aynı grupla. Ee, evet.
Gezen Trek'in yarın da bir etkinliği var.
Etkinlik biraz daha yürüyüş ağırlıklı.
Evet.
Yürüyüş bitiminde de denize girilecek.
Evet.
Var mısın yarınki etkinlikte?
Ya katılamamaktan dolayı üzülüyorum. Çünkü maalesef ki yarın e, pazartesi ve evet iş mesaisinden dolayı gelemiyorum.
Mesai var.
Aranızda olamayacağım.
Hangi semtten geliyoruz?
Küçükçekmece.
Sen bayağı uzaktan geliyorsun.
Evet, çok uzak. <laughs>
Bizleri izleyenlere bu tür etkinliklerle alakalı bir mesaj verin desek.
Yani şöyle, hiçbir şekilde tedirgin olmasınlar. Doğayı seven, gezip görmeyi seven, eğlenmeyi seven arkadaşların hepsi bu etkinliklere katılmalı bence.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür
Evet gençler, kolay gelsin.
Teşekkürler,
Sağ olun.
Ateş yakıldı.
sağ olun.
Yakıldı.
Evet.
Sucuk ocağa atıldı mangalda.
Her şey. Her şey attık.
GEZEN TREK bugün keyfi bir etkinlik düzenledi.
Evet.
On numara.
Bahçeköy'deyiz.
<laughs>
Herkesle görüştüm ama sizle görüşemedim. İsim alabilir miyim?
Mehmet benim ismim.
Mehmet, GEZEN TREK etkinliğine geldim bugün. Arkadaşlar beraber mi?
Evet. Evet. Arkadaşım sayesinde öğrendim geldim.
Kim? Siz mi önerdiniz?
Evet. Ben getirdim artık.
Ben de önerdim, evet.
Size?
<laughs>
<laughs>
Hangi, hangisi, hangisi ben anlayamadım.
Eksik, eksik kalmadı zaten.
İkisi de mi?
İkisi de, biz üçümüz arkadaşız.
İki, iki iste önerdi.
Ben onları getirdim. Ben tanıştırdım bu grupla.
GEZEN Trek'le.
Evet.
Tebrik ediyorum öncelikle. Kutluyorum seni. Ümit ediyorum sen bundan sonra Gezen Trek'i doldurursun.
E, Muhtemelen.
Evet Gökhan, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun, teşekkürler.
Güzel bir etkinlik.
Evet, bugünkü güzel, keyifli bir etkinlik yaptık.
Yürüyüş kısmı daha ziyade
Yürüyüş kısmı e, keyif çoğunlukla. <laughs> Bugün daha çok keyif üzerine bir etkinlik bu.
daha ziyade yarın yürüyüşüm var. Az önce ben anons ettim onu.
Yarın, e, evet, yarın Bahçeköy'den başlayıp Kısırkaya'ya bir on altı, belki daha fazla da olabilir.
dört Temmuz Pazartesi günü yarın Bahçeköy'de başlıyoruz.
Evet. Bahçeköy'de başlayıp e, minimum on altı ama benim tahminim yirmi kilometreyi de belki bulabilir.
Kısırkaya'da bitiyor.
Güzel bir rotada yürüyeceğiz.
Kaç gibi buluşacak katılımcılar?
Gene aynı saatte, bugün buluştuğumuz saat on gibi Bahçe Kafe'de buluşacağız. Ee, on, evet, on buçuk gibi gene hareket edip yürüyüşümüze başlayacağız.
Bahçeköy, Bahçe Kafe.
Tahmini gene üç dört gibi, dört gibi bitirmeyi düşünüyorum açıkçası.
Şimdi GEZEN TREK genelde yürüyor.
Hı hı.
Bu tür etkinlik genelde yapmıyordu desem.
Yürüyor. Genelde yapmıyordum çünkü e, ben daha çok yürümeyi seviyorum. Biraz da aslında ben normalde sıkı yürüyorum ama e, grup performansına göre değişiyor.
Gözü kimseyi görmesin diyor.
O yüzden biraz daha kolay rotaları biraz tercih ediyorum.
Bugün de bugün de farkındalık olsun.
Bugün de bir farkındalık istedin herhalde.
Uzun süredir zaten yapmıyorduk. Arkadaşlar da sürekli soruyordu mangal yapmıyor musunuz diye. Bugün de öyle bir etkinlik açalım dedik.
Haftaya hangi bölge var?
Haftaya şu an için bir plan yok çünkü bayram olacağı için bayramda herkes bir yerlere gidecek. Ben bayramda daha çok kendim bireysel keşif olarak yürümeyi düşünüyorum. Bu dört beş gün boyunca Beykoz taraflarını. Ondan sonra e, gezdiğim yerleri de etkinlik olarak açmayı düşünüyorum.
Sizleri takip etmek isteyenler
Bizi takip etmeyen, etmek isteyenler web sitemiz, Instagram, Facebook, bütün her yerden
tüm sosyal medya aracılığıyla takip edebilirler.
hepsinden takip edebilirler. Evet.
Vermiş olduğu güzel bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Semtten Dört Levent.
Dördüncü Levent'ten. Dört Levent.
Dört Levent, Üsküdar, Sefaköy, Üsküdar ve Dört Levent.
Çok yakın bana.
Evet, dördüncü Levent.
Yani hepiniz farklı güzergahlar.
Evet, geliyoruz.
Tanışmak nasıl oluyor? İş yeri mi?
Çok eski arkadaşız ya.
Eski arkadaşımız tarafından tanıştırıldık.
Eski arkadaş.
Dört yıldır da birlikteyiz.
Tebrik ediyorum.
<laughs>
Dört yıl, evet.
Vallahi tebrik ediyorum.
Dört yıl oldu.
Yani dört yıldan beri sizler bir aradasınız ve aynı etkinliği paylaşıyorsunuz.
Arkadaş İstanbul'da.
Hadi artık birinin
Evet.
Evet.
arasına koyalım. Hazırladın mı?
Siz yemiyorsunuz ya, böyle kendimizi çok kötü hissediyoruz.